شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمد عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تيأس من رب الله صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم اسلمت بجهي اليك

Önümüzdeki pazartesi gününü salıya bağlayan gece nice hikmet ve bereketle dolu berat gecesine erişeceğiz inşallah. Ruhumuzu inciten her türlü hatadan, yaratılış gayemize ve Rabbimizin rızasına yakışmayan her türlü kötülükten berat etmek için büyük bir fırsat olan berat gecemiz mübarek olsun. Yüce Rabbimiz her hikmetli işin kendisi tarafından taksim edildiği bu mübarek gece deprem sebebiyle mahzun olan gönüllerimize acıyla kavrulan yüreklerimize bir teselli ve inşirah geleceğimize yönelik bir umut vesilesi kılsın. Aziz müminler hayat ve Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın rahmetinden umut kesmeyin buyurmaktadır. Allah'a inanan ve ona sığınan bir müminin gönlünde umutsuzluğa yer yoktur. Zira umuttur insanı yaşatan. İyi ve güzel olanı bulmaktır hayatı bağlayan. Umut asla gerçeklerden kaçış değildir. Bilakis umudum tam bir teslimiyetle Allah'a dayanmak, sımsıkı bir şekilde azme sarılmak, hikmete rağm olmaktır. Geçmişin acılarını unutmadan kararlılıkla ayağa kalkmak, istikbali bugüne çağırmaktır. Dertlerimiz ne kadar büyük, sıkıntılarımız ne kadar fazla olursa olsun, kainatın yegane yaratıcısı olan Rabbimizin rahmet ve mağfiretine sığınmak tabi Varlık aleminde hiçbir şeyi başıboş bırakmayan hikmet ve kudret sahibi Yüce Mevlamızın inayet ve keremiyle nefes almak, huzur ve güven bulmak tabi Kardeşlerim, aynı Allah'a, aynı Peygamber'e, aynı kitaba inanan Müslümanlar birbirinin umududur. Her bir Müslüman kardeşinin acısını kendi acısı bilir. Kardeşinin kederini kendi kederi görür. Bu bilinçle daha kalan kardeşinin yanında olur. Sıkıntıyla <laughs> görselenen umuduna dokunur. Garipleşen yüreğine derman olur. Kardeşinin emaneti olan öksüz ve yetim yavrusuna uzanan bir şefkat idi. Ona kol kanat gelen bir olur. O Muhtemelen binler inanıyoruz ki her karanlık gecenin nurlu bir sabahı vardır. Yaşadığımız sıkıntılar da son bulacaktır Allah'ın izniyle. Zorluklara Hasbunallahu ve ni'mel vekil ni'mel vekil ve ni'man nasir. Allah bize yeter. O ne güzel fikirdir. O ne güzel mevladır. O ne güzel yardımcıdır diyerek göğüs Allah'a olan sevgisinden ve güveninden üç Allah'a kıyayla indik duran aziz milletimiz. Bu günleri de aşacaktır inşallah. Yeter ki bizler imanımızın gereği umut ve güveni birlik ve beraberliği, muhabbet ve samimiyeti kuşanalım. Rabbimize dayanarak, kendimize güvenerek, kardeşlerimize yardımlaşarak bu zor günlerin üstesinden gelmek için çaba gösterin. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bizler böyle şu duayı bitiriyorum. Allah sana güvenlik. İşimizi sana havale et. وشوش إلا <سؤال> تسعى ألا إن أحسن الكلام وإن غني الله كلام الله الذي جمعت العلماء كما الله تبارك وتعالى في الكلام. إذا قرأتم فاستمعوا لهما أسلموا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين عند الله الإسلام صدقوا.